Yerine sadaka vermekle bu ibadet yerine gelmiş olur mu? Kurban kesmek ayrı bir ibadettir. Sadaka vermek ayrı bir ibadettir. Yani ben kurban kesmeyeyim, kurbanımın bedelini sadaka olarak fakirlere dağıtayım. Bu ibadet yerine gelmiş olmaz. Bu şekilde bu ibadet yerine getirilmiş olmaz. Vekaletle kurban farklı bir şeydir. Vekaletle kurban senden kurbanın ücretini alıyor ve vekaletini de alıyor. Kurban bayramı gününde ne yapıyor? Kurbanı kesiyor. Yani kurbanın yerine sen sadaka vermemiş oluyorsun. Sen sadece o gün kurban ibadetini vekalet vererek yerine getirmiş oluyorsun. Bunu karıştırmamak lazım. Ama diğer yandan kurban kesmeyeyim, onun yerine parasını fakirlere dağıtayım. Bir zamanlar işte kurban kesmeyelim, onun yerine işte sadaka verelim. İşte onun yerine fakirlere, fukaraya başka bir yönden onlara destek olalım gibi şeyler ortaya çıkarttılar. Bu ibadetin yerine getirilmesine engeldir. Yani sadaka ayrıdır, kurban kesmek ayrıdır. Onun için kurban ibadetini usulüne göre kurbanın kesilmesiyle ibadet yerine getirilmiş olur. Bunun dışında sadaka vererek, işte infakta bulunarak kurban ibadeti yerine getirilmiş olmaz.